Paylaşım konusu e, bir hayli fazla. Onlardan e, biri Emel Müftüoğlu. Emel Müftüoğlu e, bundan birkaç yıl önce e, birisinin kasasından beş yüz bin T L çalıyor. Senaryo kimin? Ya haram zıkkım olsun. Şeytan Bahçeli emrediyor. Amerika senaryo. Kemalistler K G T resmi adıyla MİT Gözcü. O da çalıyor. Hesap soran yok. Ses çıkaran yok. Konuşan yok. Resmiyete düşmüyor. Helal eder, bağışlar. Öbür türlü olursa keser öldürürüz. Tavuk kesiyorsunuz zaten ha. Bugüne kadar niye kesemediniz? Siz haddinizi aştınız. Bunu konuşalım. Ben yüz lira birinden borç alsam bana çaldı diye damga yapıştırıyor. Hele çalsan diyor işkenceni konuşturduk mu istediğimiz her türlü şeyi yapabiliriz. Zaten yakalama kararları, işkence kararları neye göre hesaplanıyor, alınıyor tahmin edersiniz. Ben çalmadım, çalanlar ortada diye de e, yaygara koparmadım. Ben söyleyeceğimi söyledim. Çalan da ortada, çaldıran da senaryo çizen başı. Sibirya soğuklarına gelince işte bazıları şeytan gibi kendini bilmezler. İşte Rusya Sibirya'ya gönderelim mahkeme kararıyla sürgün edelim diye hesaplıyor, onu da söyleyeyim. Evet. Devam ediyorum. Bir değil iki değil, hangi birini anlatayım? Benden çaldıklarını mı anlatayım? Bana yafta işte Ramazan Adanur dolar hesabı yok, dönüyor altın hesabı. Sen çaldıkların hesabını ver. Bana hırsız damgası vuracağına. Şimdi arkadaşlar e, yakalama kararı hala devam ediyor. E, Bahçeli bıraksa Tayyip bırakmıyor. Tayyip bıraksa Bahçeli bırakmıyor. Bu işi iki bin on dokuz yılında Tayyip Erdoğan başlattı. E, bakım merkezi hastane yatışı, ardından yakalama kararı on dokuz Temmuz muydu? on sekiz Temmuz Düzce hadisesi de aklımda. Ondan sonra Bahçeli devraldı. Tayyip'in saldırısına güvenerek saldırı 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 kesmedi. Tayyip'in zaten kuyruk acısı var. Yani o bıraksa o devralıyor, bıraksa o yapıyor. Ee, büyük şehirleri yani şehirleri elinden kaybetmiş, daha acısını çıkaramamış. Beni kesip öldürmeden çıkarmadan niyeti yok. O da Suriyelilere kestiriyor, biliyor musunuz? Tayyip'le Bahçeli'nin hesap farkı yok. Bak işkence, kesimhane, hastane, İstanbul Altay ikisinin de hesabı aynı. Kişi farkı var ha. Onun için bu gerçekleri bilin. Yakalama kararına kalkmasını beklemeyin. Çünkü ikisi de şeytan orospu çocuğu. Allah belanızı versin.